Sevgili seyirciler, Kazakistan'ın Anayasa Mahkemesi önemli bir karara imza attı. Kazakistan'ın kurucu Cumhurbaşkanı Elbaşı yasasını geçersiz kıldı. Ne anlama geliyor bu karar? Daha fazla detay için Kazakistan'a, Astana'ya gidelim. Janar Salıbay'a soralım. Anayasa Mahkemesi'nin bu kararı ne anlama geliyor Janar Salıbay?
Teşekkürler Coşkun Ozan. Evet, Kazakistan'ın Anayasa Mahkemesi bu yıl Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev'in kararıyla kurulmuştu ve Anayasa Mahkemesi bu yıl için ilk kararını aldı ve Kazakistan'ın kurucu Cumhurbaşkanı Elbaşı yasasını geçersiz kıldı. Mahkeme tarafından yapılan açıklamada Yeni Kazakistan Milletvekilleri Grubu tarafından bir başvuruda bulundukları açıklandı ve başvuruda Elbaşı'nın statüsü ve yetkileri hakkında değerlendirme yapılması gerektiği açıklandı. Mahkemenin aldığı kararda Kazakistan'ın kurucu Cumhurbaşkanı Elbaşı yasasında anayasaya dayanıklı yasal dayanaklardan yetersiz olduğu açıklandı ve söz konusu yasa geçersiz hale geldiği de belirtildi. 28 Aralık 2020 tarihinde Kazakistan'ın Parlamento Meclisi milletvekilleri de kurucu Cumhurbaşkanı Elbaşı yasasının yürürlükten kaldırılmasına ilişkin bir belgeyi kabul etmişti. Öte yandan bugün sabah saatlerinde Kazakistan'ın Karagandı şehrindeki 16 katlı binada patlama geldi ve binanın apartmanın 8. katında meydana gelen patlama sonucunda 3 kişi hayatını kaybetti. Bir kişi ağır yaraları ile hastaneye kaldırıldı. Şu anda polis tarafından müdahale çalışmaları yapıldı ve durumun istikrara kavuştuğu açıklandı. Aynı zamanda da patlamanın nedeniyle ilgili tespit çalışmaları sürüyor. Öte yandan Kazakistan yasa dışı sınır geçişleriyle ilgili tedbirlerini sertleştiriyor. Bakanlık tarafından yapılan açıklamada Kazakistan'a gelen yasa dışı geçiş yapan vatandaşlar için para cezası kesilecek, para cezasının miktarı artılacak. Aynı zamanda hapis cezası da 1 yıldan 3 yıla çıkartılacak. Çifte vatandaşlıkla ilgili mücadele de sürüyor ve etkili hale geldi. Geçen yıl yapılan çalışmalar sonucunda 753 vatandaşta çifte vatandaşlık tespit edildi ve onlar Kazakistan vatandaşlığını kaybetti. Astana Göçmen Polisi tarafından da bir açıklama geldi ve bu yıl başkent Astana'da ikamet etmek isteyen yabancı sayısında artış olduğu açıklandı. 6.000 etnik Kazak olmak üzere 13.668 kişi başvuruda bulundu ve 3.000 kişiye de Astana'da ikamet etmek için izin verildi diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Janar Salıbay Kazakistan gündeminden notları aktardı sevgili seyirciler.